Aldım, hadi bakalım, yap bana makyaj.
Gözlerini kapat.
Kapat. Ama parmağınla yapacağım, tamam mı? Hayır, yapamaz.
Aç. Böyle yap bak.
Ay, acaba nasıl?
Pembe yapıyorum.
Çok korkuyorum.
Bir şey olmaz. Şimdi oldu.
Şimdi bana ruj süreceksin. Aa, dur bakayım, benim rujum yok. O zaman bununla benim yanaklarımı yapmam lazım.
Tamam.
Nasıl? Nasıl oldu? Of, görünmüyor ki ya. Bak böyle yap.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi yap.
Ne?
Dur bir.
Ma doktora gidecez, belanızı versin sizin. Gör yıka suratını ma.
Hadi yap.
Anne, ablam şöyle.
Ablanın aklına her şey geliyor, kaysın aklını kayıp geçsin. Ha.
Ya.
Aa, olmaz. Tamam, sen yiyeceksin. Acaba nasıl oldu?